Sayın Bakanlarım, hepinizin bildiği gibi ilimiz bilim, sanayi ve teknolojinin başkenti, Türkiye'deki yenilikçi uygulamaların merkezi ve ülkemizin dünya ile yarışan yüzüdür. Bu anlamda ilimiz gerçekten büyük bir başarı hikayesi yazmıştır. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın destekleriyle son 20 yılda büyük bir değişim ve dönüşüm gerçekleştirmiştir. 14 organize sanayi bölgesi, 5 teknoloji geliştirme bölgesi, 2 endüstri bölgesi, 2 serbest bölge olmak üzere geçen yıl içerisinde 30 milyar doları aşan bir ihracatı gerçekleştirmiştir. Dahası ülkemizin övündüğü birçok teknolojiyi de geliştirme noktasında yine ilimiz öncülük yapmaktadır. Bu vesileyle özellikle biraz önce Büyükşehir Belediye Başkanımızın ifade ettiği gibi sanayi kuruluşlarının kullanmış olduğu su ve geri kazanım neticesinde de yine Türkiye örnek olabilecek rakamlara ulaştığımızda söylemek isterim.